Dersimize hoş geldiniz. Normalde giriş derslerinde adım adım neler yapılacağı konuşulur. Ama ben bu derste bu eğitimin sonunda yaptığımız projeyi sizlere göstermek istiyorum. Ki kafanızda iyice ne yapacağımız şekillensin. Ona göre dersi alıp almamak zaten size kalmış. Ama size hitap edip etmediğini de bu derste görmüş olursunuz böylece. İlk olarak eğer tereddütteyseniz benim altyapım yok, modelleme altyapım yok, bilmiyorum vesaire bu dersi almalı mıyım diye çok temelden başladık. Modelleme ile ilgili temel bilgileri vermeye çalıştım. Ee, ama tabii ki her şeyi anlatmak mümkün değil. Üstüne bir şeyler koymanız şart. Modelleme bilen arkadaşlar zaten hani hızlı bir şekilde kavrayacaklardır. Ama bilmeyen arkadaşlar da bu dersi alabilirler. Ee, bunu söylemek istiyorum öncelikle. Derslerimize e, S A S Enterprise Miner kurulumu e, ve arayüzüyle ilgili bilgiler vererek başladık. Sonrasında e, beraber bu projeyi yapacağız. Bu dersi aldığınız takdirde uçtan uca bu notları ekleyip notların ne işe yaradığını her adımda teker teker e, neyi neden yaptığımızı anlatarak devam edeceğiz arkadaşlar. Veriyi içeri almaktan, e, veriyi partitionlarına ayırmaktan, verimizi analiz etmekten başlayacağız. Sonrasında birlikte e, boş değerlerimizi nasıl doldururuz, değişken seçimlerimizi nasıl yaparız ve veri transformasyonlarını nasıl yaparız, bunlardan bahsedeceğiz. Ve çokça model denemesi yapacağız arkadaşlar. En temel modellerden başlayıp karar ağaçları, regresyon, e, yapay sinir ağları, e, boosting yöntemleri ve S V M yöntemini kullanıp e, sizlerle çokça model yapıp bu modelleri nasıl kıyaslayacağımızı öğreneceğiz. Ve en sonunda da kıyasladığımız bu modellerde seçtiğimiz şampiyon modeli nasıl kullanacağız? Yani görmediğimiz bir verimizi nasıl skorlayacağız? Ve en sonunda da bunun sonuçlarını e, ne şekilde yazdıracağız? E, noktasına aslında uçtan uca, yani sıfırdan veriyi almaktan e, verinin, verinin model sonuçlarını yazdırmaya kadar bütün adımların üstünden geçeceğiz beraber. Dediğim gibi e, direkt kopyala yapıştır şeklinde geçmeyeceğim. Miner'ın kullanımı aslında oldukça kolay. Ama ben e, size her noda geldiğimizde sol tarafta çıkan panellerden ne ifade ettiğini tek tek açıklamaya çalışacağım. E, hani bayağı bir şey yaptık. Bu çokça e, notlar gözünüzü korkutmasın. Bir anda e, sadece büyük resmi görmeniz için göstermek istedim. E, tek tek gideceğiz bu notların üstünden. Onun dışında her daim sorularınızı bana Udemy üzerinden ya da LinkedIn'im üzerinden iletebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Udemy'de dört tane dersim var. Bir tanesi İngilizce S A S. Ona geçiyorum Türkçeler için. Ee, S A S Türkçe var. S A S programlamaya yönelik. S A S Enterprise Guide eğitimimiz var.
E, ve Linux eğitimimiz var arkadaşlar. Bu eğitimleri de e, alabilirsiniz ek olarak ya da belki de almışsınızdır. Bunlarla ilgili sorularınızı ya da Enterprise Miner ile ilgili sorularınızı her daim e, bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Umarım ki e, sizler için faydalı bir eğitim olur. Bu dersi almaya karar verirseniz e, size büyük katkısı e, olmasını isterim. Boşlukları doldurmak için e, benimle ya da e, çeşitli kaynak sitelerle lütfen e, araştırma yapmaya devam edin her daim. E, Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki derste hızlıca başlıyor olacağız. Bu arada e, dediğim gibi dersi aldığınız bitti değil. Udemy'de başka derslerimiz var. Bu ders var. E, sektörde yapılan projeler var. Birbirimizle konuşabiliriz. E, neler yapılıyor, siz ne yapıyorsunuz, biz ne yaptık? E, bunları tartışabiliriz. Yeni fikirler üretebiliriz. E, bu yüzden her daim dediğim gibi bana mesaj atıp atmaktan e, lütfen tereddüt etmeyin. Hızlıca ilk dersimize başlıyoruz. Görüşmek üzere.